Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Son oynadıkları maçlara bakıldığında, Twente'nin oldukça etkili ve gol yönünden verimli bir performans sergilediği görülüyor. Yine de takımın savunmasında bazı sorunlar olduğu da dikkat çekiyor. Diğer yandan, Heerenveen'in son maçlarda gol bulmada zorlandığı görülüyor, fakat takım defansif olarak bir miktar daha başarılı görünüyor. Verilen bilgilere göre, Twente iç sahada oynayacak ve son maçlardaki golcü performansları ile öne çıkabilirler. Ancak Heerenveen'in de savunmasının iyi olduğunu göz önünde bulundurursak, gol sayısının fazla olmayabileceğini düşünüyorum. Tahmin MS1 Wimp, 1.5 üst oran 1.37.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.